Leyla! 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 Leyla dur ne olur dur ya. Ne olur bir dinle beni bak. Durmazsan bunu kullanmak zorunda kalabilirim.
Nasıl kullanacaksın bunu?
Hiçbir fikrim yok ama bu güzellik için kullanılıyormuş. Sen de benim bu dünyada tanıdığım en güzel şeysin. Oh! Leyla seni...
Oldu mu şimdi bu oğlum? Ha? Oldu mu?
Allah aşkına teyzeciğim nereden çıktın sen? Şu anı mı buldun gelmek için? Allah bir sen eksiktin be.
Ben o kadar büyüler yapayım sevgine kavuşman için. Sen git çiçeği başkasından al. Oldu mu bu? Yazıklar olsun sana.
Büyü mü yaptın bana?
Ya yok büyü değil ya. Böyle saçma sapan bir taş taktım boynuma da bir işe yaradığı da yok zaten böyle. Allah kahretsin o taşı. Yüzüm gözüm yamuldu ya. Bir şey için ya.
Hiç konuşma, hiç konuşma Burcu.
Bir dakika. Vallahi aptal bir şey o. Yani hiçbir anlamı yok. Allah belasını versin yüzüm gözüm. Ya bir saniye. Bir saniye ya. Nereye gittiğini sanıyorsun ya? Anlamadan dinlemeden çek git. Yok ya.
Ya Mecnun, ya gideceğim ya, işim var.
Ya bir yere gidemiyorsun. Bir yere gitmiyorsun. Bekle beni dinleyeceksin burada. Anlatacaklarım var. Ya ben senin seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya.
Bağırma bana.
Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum. Seni ilk gördüğüm andan itibaren seviyorum ben seni Leyla. Ya ilk gördüğüm andan itibaren beynimden vurulmuşa döndüm be. Ayakta duramadım senin karşında Leyla. Yani gözlerin içine bakıp tek bir kelime etmek için kainatı yakarım be.
Mecnun.
Mecnun falan yok. Dinle, bitmedi. Bitmedi. Seninle karşı karşıya gelip sana seni seviyorum diyebilmek için her şeyi yaparım. Sırf bunun içindi ya. Sadece şu an için.
Ee, yeter be. Ne bağırıp duruyorsun? Sen erkeksin tabii, böyle yolun ortasında dur haykır duygularını, ben de kadınım diye durup dinleyeyim değil mi? Çok romantik. Hayır ya. Ben de seni seviyorum ulan.
Ulan mı? E sen niye bağırıyorsun?
Sen bağırıyorsun çünkü.
Ben sevdiğimden bağırıyorum. Ben niye bağırdığımı da bilmiyorum ayrıca. Bu bağırışma işini çözmemiz lazım. Şu an ne yapacağımı bilemiyorum. Çok heyecanlıyım. İlk kez biri bana seni seviyorum dedi.
Bana da ilk kez yolun ortasında ilanı aşk etti biri.
Çok heyecanlıyım. Ne yapsak ki? Bakma aşağı. Bakma aşağı. Yürü bana doğru gel. Sesime gel. Gel bana. Bana doğru yürü.